Örneğin eşiniz size şiddet gösteriyor, patronunuz mobbing uyguluyor, arkadaşlarınız sizin düşüncelerinizi önemsemiyor. Sen de burada diyorsun ki yani sen hala görüşmeye devam ediyorsun, hala işini bırakmıyorsun, ne bekliyorsun?
Evet. <laughs> Değil mi? Hareket etmiyorsun.
Aynen öyle.
Ve şikayet ediyorsun.
Oh mis gibi rüyanın içindesin demişsin.
Evet, şikayet ediyorsun işte. Bir illüzyon yaratıyorsun. Bu illüzyon da senin gerçekliğin oluyor. Çünkü gözüne bir perde iniyor, bir körlük. Bu körlüğün içerisinde sana şiddet adamı uygulayan adamın düzeleceğine inanıyorsun. <laughs> Ve o mobbing yapan patronun dönüşüp seni yüksek bir yere getireceğini, seni önemsemeyen arkadaşın seni bir yerde önemseyeceğini ve bu yaşamda onlar için kendini ispatlamaya çalışıyorsun. Ve onların gölgesinde dinleniyorsun. Yazık. İşte bu bir rüya. Onların gölgesinde kalmaktan kendi gölgeni bulamıyorsun. Kendi gölgeni bulamadığın için de kendi gölgenin büyüklüğünün de farkında değilsin. Yani kendinin kudretinin, kendi gücünün. İşte bu da başkalarının rüyalarına şahitlik etmek diyebiliriz.
Evet.
Yani sen başkalarının hikayesinde, kitabın bir yerinde en sevdiğim cümleler, başkalarının hikayesinde kalırsanız kendi hikayenizi yazamazsınız.
Kesinlikle geliyoruz şimdi oraya.
Evet. Tam bu öyle bir şey. Çünkü bunlar başkalarının hikayeleri. Sen kendi hikayenin başrolüsün abi. Sen bu konuyu nereye getireceksin yani? Sen ona mı hizmet edeceksin, kendine mi hizmet edeceksin? Sen sana mobbing yapan patronunu mu zengin etmek istiyorsun, kendini mi zengin etmek istiyorsun? Veya seni şiddet uygulayan adamı onurlandırmaya devam mı edeceksin? Kendi bedenini kurban ederek? Yoksa kendini mi değerli sayıp yoluna mı bakacaksın? Ya da sana değer vermeyen arkadaşının hala sana değer vermesi için ondan sevgi satın almaya mı çalışacaksın?
Peki şimdi çok önemli bir yere değineceğimi düşünüyorum. Bak şimdi.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Şimdi diyorsun ki hala değer vereceğini mi bekliyorsun? Sana değer vermeyen arkadaşını diyorsun.
Hı hı.
Hani her şeyi ben yaratmıştım.
E bunu da sen yarattın.
Benimle ilgili ben yarattım o değersizliği.
Evet.
Kendime bakayım, düzelteyim, belki ilişkim de düzelir.
Evet. Tam öyle zaten. Çok doğru.
O zaman hemen tamam o değeri beklemiyorum deyip yoluna devam etmek ya da işi bırakmak değildir belki mi acaba?
Hı hı.
Önce bir kendi payımıza düşeni mi yapmak gerekiyor?
Tabii sen izin veriyorsun. Yani patronun sana mobbing yapıyor olması zaten seni kendini kurban ediyor olma hali.
Sen kendinde bunu fark ettiğin anda, evet, bu mobbingi fark ettin ve kendini burada kurban ettirdiğini, bu hikayelerin içerisinde kendini kurban ettirdiğini fark ettirdiğin anda zaten bu rüyadan uyanıyorsun.
Tamam. Evet. Hı.
Ve zaten bunun içerisinde döngüyü değiştirmiş oluyorsun. Kendine bu haksızlığı bir daha yaptırtmazsın. Ama sen bu kurban etmeyi de bilip, bile bile hala daha lades diyorsan, işte bak orası çok tehlikeli. Anlatabiliyor muyum? Yani sen hem kendini kurban ettirip
Değişeceğini bekliyorsun ama işte bazen.
neyi bekliyorsun ya? Bu kadar yürüdük şimdi dönmeyelim mi bu yani? <laughs> Anladın mı? Yani neyi bekliyorsun? Değişseydi değişir.
Hani belki işim iyi yere gider işte, belki bu olayı düzeltirim, belki şu an fark ettim.
E belki çok iyi bir iş gelecek işi bırakınca.
Ama hemen bırakmak mı yani? Her çözüm.
Hayır, bırakmak değil. Emeğini verdikten sonra döngü değiştirdin ve hala bunları fark ettin. Sana öyle davranmasına izin vermiyorsun.
Hı,
Ve onlar dönüşmüyor.
hı, anladım, anladım.
Oradaki sürecin bitmiş. Terk etmek lazım bazen ya. Yani sen hala oraya bırakamıyorsan oraya bir bak. Demek ki orada da başka bir şey var.
Evet.
Yani bu kadar çok bağlı kalmak için direnemezsin.
İşte orada da zihne düşüyorum mesela.
Ama yani bu
Ne oluyor? Senin yüzünden. Kendini suçluyorsun. Yok ya, sen kendini düzelttiğinde bütün problemler düzelecek.
yok.
Bakış açısı var ya bir de.
<laughs> Evet, öyle bir şey olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Kendini düzelttiğin zaman bütün problemler düzeliyor ve wow olmuyor. Problem devam ediyor. Senin probleme olan bakış açın değişiyor. Sen problemi nasıl karşılıyorsun'a geliyor. Hani deminden dedik ya sen yaşamı nasıl karşılıyorsun diye. Sen şimdi problemi nasıl karşılıyorsun durumu oluyor. Anlatabiliyor muyum? Döngü, yani sen değişiyorsun burada. Senin duyguların değişiyor. Senin tepkilerin değişiyor. Ve senin duyguların ve tepkilerin değiştiği için de sen senin bilincindeki insanlarla karşılaşıyorsun. Ve onlarla ilerliyorsun. Yola devam ediyorsun. O iş hayatın orada oluyor mesela gibi. Anlatabildim mi?
Çok iyi anladım.
Kendini yargılamaya devam edecek misin? <laughs> Hayır diyemedim ya.
<laughs> Diyemedim.
Farkında mısın? Diyemedin.
Diyemedim.
Diyemedin ya. Çünkü o kadar seviyor ki. Ama çok da güzel bir şey biliyor musun?
Ya diyemedim.
İnsanın kendine gerizekalı demesi. <laughs> Anladın mı? Güzel de bir şey. Yani çünkü güvenli de hissettiriyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani çünkü huzurlu da.
Ya bak gerçekten şey çok bak burada hep neye bağlanıyorum biliyor musun?
Anlatabiliyor muyum? Yani
Kaybetme korkusu. Yani olay, seninle daha önce de konuştuk. Kaybedeceğin bir şey olmadığına inandıktan sonra ve güvendikten sonra, zaten olması gerekenin olduğunu bildikten sonra, işte bunu bilmek de yetmiyor tam olarak burada hissetmek. O zaman belki kendini suçlamayı, kendini suçlamak demek de şey değil de yoluna devam edebilmek için bir kaybetme korkunu bırakman gerekiyor.
Bu kaybetme hali çok değişik bir hal. Çünkü bağlı kalamayan insanın bağımlı olduğunda yaşadığı hal kaybetme korkusudur. Hiçbir şey benim değil. Yani bu her an her şey gidebilir. Kitabı okuyanlar ilk girişte anlayacaktır ne demek istediğimi. Her şey gidebilir. Hiçbir şey benim değil. Bu ev benim değil. Bu koltuk benim değil. Bu kazak benim değil. Anlatabiliyor muyum? Bunlara bekçilik yapıyorum. Ve şahitlik. Her madde alan. Burası insan sevdiklerini kaybettiği anda ya da sevdiklerinle ilgili vazgeçişler yaşamak zorunda bırakıldığında hiçbir şeyin onun olmadığı gerçeğiyle yüzleşiyor. Bence acılar yaşamadan insanlar hiçbir şeylerin onlara ait olmadığına yüzleşmeli. O zaman büyük bir mutluluğun kapısı açılıyor. Herkes gidebilir. Gidebilir. Zaten gitsin de gitmek istiyorsa. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani senin yanında durmak istemiyorsa bırak gitsin zaten. Seni aldatıyorsa zaten gitsin. Anlatabiliyor muyum? Yani başka birisini düşünüyorsa gitsin. Anlatabiliyor muyum? Eğer mutlu olacaksa gitsin. Sevgi böyle bir şey demek değil yani. Anlatabiliyor muyum? Yani sevgi zorla bir arada tutmayla olabilecek bir şey değil. Yani eğer sen onu seviyorsan zaten onun gidişine izin verirsin. Yani çünkü bilirsin ki onunla aynı güneşin altında ısınıyorsundur. Yan yana olma meselesi değildir yani bu. Yani özgürlük böyle bir şey. Özgür bırakabildiğin zaman kimse gitmiyor. Ve herkes orada kalmak istiyor. Ama tabii sen özgür bırakabilecek misin? Mesele o. Çünkü özgür bırakabildiğinde aşk oluyor ya. Gerçek, özden bir bağlılık başlıyor. Aile oluyorsun. Herkesle. Ve böyle hani zorunlu akrabalardan bahsetmiyorum. Sevgiyle kurulmuş bağlardan bahsediyorum. Benim öyle çok Özgür bıraktığım, aile olduğum çok insan var. Çok kardeşim var. Bu çok güzel bir duygu. Ve herkesin birbirine saygı duyduğu. Serdar bunu sevmez. Bunu biliyorlar. Beni oraya çağırmazlar. Ben de niye beni çağırmadınız diye onlara trip atmam. Anlatabiliyor muyum? Biz burayı düşünmedik. Hani gidiyoruz ama sen gelmezsin. O yüzden sana ısrar ettim. Bu müthiş bir söz. Bu insanın hayatta alabileceği en güzel hediye. Birinin seni tanıyor olması ve buna göre hareket ediyor olması. Bırakın yani pahalı hediyeleri. Bu. Serdar'ın süt ürünlerine alerjisi var diyor. Yapmıyor mesela ben evine gittiğim zaman. Onu bana yedirmiyor. Bu çok değerli. İşte burada kaybetme korkusu yok mesela. Kaybetme korkusu olduğu zaman tonla yemek yapar. Sana zararlı olan yemekleri yapar. Çünkü ne yaptığını bilmez orada. Kaybetme korkusuyla yapar. Çok fazla veriyor olmak demek seviyor olmak demek değil bu arada. Yani ya da kaybetmeyeceğin anlamına gelmiyor. Razı mısın? Sen ondan razı mısın? Ben arkadaşlarımdan çok razıyım mesela. O yüzden de herkes kendi alanının içerisinde birbirine saygı gösteriyor. Ve kaybetme korkusu da kalkıyor ortadan. Yani zaten kaybetme korkusu yaşayan insanlarla görüşmek istemiyorum ben. Görüşmüyorum da. Tuhaf bir bağımlılık üretiyorlar sana karşı. Böyle bir alanına saldırı oluyor, anlatabiliyor muyum? Seni sürekli arıyor. Ne yapıyorsun diyor. Ya sana ne, ne yapıyorsam yapıyorum. Yani o anı biliyor olmanı istesem zaten ben seni ararım. Ve o ana seni dahil ederim. Veya beni niye aramıyor hali. Ya aramıyorum işte o an. Aramıyorum yani. Aramak istemiyorum. Gerçekten kimseyi de aramak istemiyorum. Yani yakın çevrem bilir. Aramayı sevmiyorum. O an seviyorsam tüm samimiyetimle arıyorum zaten. Çok özledim diye. Orada yalan bir şey yok mesela. Seviyorum da yani. Onu seviyorum diye her gün görmek zorunda değilim. Senin her gün arayıp halini hatırını sormak zorunda değilim. Bunu söyleyen zaten sormuyor. Suçunu bastırmak için sana bunu söylüyor. Beni aramadın ama beni aramıyorsun. Buraya geldin, benim semtime geliyorsun, aramıyorsun. Ya istemiyorum çünkü oraya hamburger yemeye gelmişim. Senin için gelmemişim ki ben. Yani o gün hamburger değerli. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Onun için gelmişim yani. Konum o. Sonuca odaklıyım. Yani niye seni araya sıkıştırayım? Aramıyorum. Sen de beni aramıyorsun bu arada. Ama yük oluyorsun.
Çünkü kaybetme korkusu insana yük bindirir. Yükler taşırsın vücudunda. Ağrıların olur yani zamanla. Çünkü gereksiz bir yük kaybedebilirsin. Ölüm diye bir şey var zaten. Herkes ölebilir günün sonunda. Ve sen o öldüğünün halin içerisinde nasıl yaşadığına bakıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yük müydün?
Hı.
İşte ondan sonraki olay başlıyor.
Zaten kaybetme duygusu varsa özgür olamıyorsun ki. Yani hiçbir şey olamıyorsun ama senin söylediğin şeyden de şuna bağladım.
Evet, hiçbir şey. Aynen.
Hani dedin ya insanları özgür bırak işte ilişkilerde.
Hı hı.
Önce kendini özgür bırakman gerekiyor ki sen ondan sonra insanları yani sen zaten netsen böyledir, ben buyum, ben şuyum, kendini özgür bırakıyorsun. O zaman da aynı şey geliyor sana belki.
Aynen. Yani tek başınalık çok güzel bir şey.
Hı,
Bunun keyfine varıyor olman lazım.
evet.
Tek başına vakit geçirebiliyor musun? Geçiremezsin ki zihnin sürekli konuşuyor.
Evet.
Zihninle baş başa kalmış olacaksın o zaman. Zihninle baş başa kaldığın zaman da kendinle yüzleşmiş olacaksın. Ne olmuş? İyileşmiş olacaksın. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Bunlar böyle bir paket bu. Zincirleme bunların hepsi. Anlatabiliyor muyum? Zihin, iyileşme, tek başınalık, kaybetme korkusu, özgürlük. Bunlar arka arkaya gelen duygular. Anlatabiliyor muyum? Bunların teki ben özgürüm artık ya. Nereye özgürsün? Arkanda annen baban var, çoluğun çocuğun var, kocan var. Anlatabiliyor muyum? Nereye özgürsün? Sen zaten özgür değilsin. Anlatabiliyor muyum? Çünkü orayı hiç bilmiyorsun. Bilmediğin bir yerden ben özgür değilim hayatta mesela. Sorumluluklarım var. Özgürlük dediğimiz şey ne mesela?
Heh, şimdi onu soracağım.
Aha.
Sana göre ne mesela?
Ya bu çok bana göre anda kalıyor olabilmek büyük bir özgürlük. Şu anı hissediyor olabilmek. Şu anda kalıyor olabilmek. Anlatabiliyor muyum? Yani aklınıza ilk geldiği zaman aa, gidiyor, New York'ta tek başıma yaşıyor mu? Bu bir özgürlük değil ki, kafayı da oraya götürüyorsun.
Aha, evet, doğru.
<laughs> Anlatabiliyor muyum? Özgürlük zihni susturup kendini dönüştürebilmek demek.
Hı hı. Evet, hiçbir şeyden korkmadan.
Aynen. Kendini dönüştürebilen insan özgür insandır.
Katılıyorum.
O yüzden hani ülkeler arası gezmek özgürlük demek değil. Ya da her çiçekten bal alıyor olmak özgürlük demek değildir.
Hı.
O gece çıkıp çılgınlar gibi eğlenip o gece barda içiyor olmak, sabaha kadar dans ediyor olmak özgürlük demek değildir.
Bunları özgürlükle aynı alanda tutamaz. Yani çünkü niye o kadar uzaklaşma ihtiyacın var?
Evet, doğru.
Neden bu kadar kaçma ihtiyacın var? Anlatabiliyor muyum? Oralara bakıyor olmak lazım. Yani insanın durduğu yerden anlaşılmalı ne kadar özgür olup olmadığı. Yani böyle.
Tamam. Bir şey daha soracağım.
Sonra
Sonra insan bölümüne geçeceğim. Sadece okumak istiyorum. Zihnimizi ele geçirmesi Allah'ı unutmamızdan kaynaklanıyor. Allah bilinciniz yoksa ve bir enerjiye inanıyor. Makro dünyada sistemin parçası olduğunuzu, dinlerin size uymadığını düşünüyorsanız iyileşme olmayacak değil. Siz de iyileşeceksiniz.
<laughs>
Kendinize inanarak, kendinizi, varlığınızı kabul ederek başlayabilirsiniz. Yani ne diyeceksin? İnanç, inanmak. Kitap biraz tabii ki Allah'tan gidiyor ama sen burada buna mecbur olmadığımızı söylüyorsun. Önemli olanın bir şeye inanmak olduğunu söylüyorsun.
ya kimseyi dün bir yazı, çok pardon lafını böldüm de. Dün bir yazı yazdım. Yazdığım yazının altına birisi yorum yapmış. Diyelim ki ben ateistim. Hadi beni bu yola ikna edin. <laughs> Ya niye ikna edelim? Bana ne? Bundan bana ne? Yani bana ne? Ve sana ne? Konu bu kadar basit. Onun inanç sisteminden bana ne? Ben Allah'a inanıyorum ve burası beni güvende tutuyor ve beni rahat hissettiriyor. Ve ben bunun içerisinde huzur buluyorum. Ve o buna inanmıyor. Yani kimseyi bir şeye ikna etmek zorunda değiliz hayatta. O onun sistemi ve onun mekanizması onda işliyor olabilir. Onda o çalışıyordur. Anladın mı? Onun sisteminde o işliyordur. Çünkü bilgiyi onun üzerine kurmuştur. Bir yerde patlayacak mı? Büyük patlayacak. Yani çok büyük patlayacak. Ama patlayacağı yere kadar işliyor mu? İşliyor.
Patlamak ne peki?
Yani bir yerde o sistemin yanlış olduğunu hissedecek ya da hissetmeyecek.
Hissetmeyecek belki de.
Belki de hissetmeyecek. Başına o kadar onca şey gelecek. Diyecek ki hissetmeyecek. Az önceki bahsettiğimiz şikayette kalacak.
Aynen.
Şikayetle birlikte sistemi kötüleyecek.
Hı.
Hayat şöyle de böyle de, insanlar kötü de falan filan. Yine çalışır bir mekanizma kurmuyor mu?
Kuruyor.
Bitti.
Evet, doğru.
Yani zihin de kendi sisteminin içerisinde susturabilir. Ben kendi zihnimi susturma yolunu ve kendi hayattaki varoluş yolumu Allah'a teslim ederek buldum. Kendi gezdiğim tapınaklar, işte o oralar buralar, günün sonundaki bütün inanç sistemlerinin içerisinde bir sürü sistem var. Hepsini araştırdım Serdar dersen, evet belli bir miktarını araştırdım, baktım ama en sonunda var olduğum coğrafyanın içerisindeki bu sistem, yani bu Allah bilinci benim için tamam. Beni rahatlatıyor. Beni başarıya ulaştırıyor. Bir kelamımı anlatmamı sebep oluyor. Bende işleyen mekanizma bu. Kitapta bahsettiğimde bu. Bendeki işleyen mekanizmadan bahsediyorum. Kimseyi bir yoldan çevirmeye falan çalıştığım yok. Yanlış anlaşılmasın. Herkesin yoluna çok saygı duyuyorum. Herkes istediğine inanabilir, istediğine inanmayabilir. İnancın, inanmanın insanın üzerinde neleri değiştirebileceğini ve dönüştürebileceğini anlattım ben kendi kitabımda. İşte Hintlilerle çalışırken ben orada çok etkilenmiştim. Bir şarkı söylüyorlar kendilerince. Güzel de bir ritüelleri var. Benim için, yani beni boğuyor o şarkı sistemi. Yani o ritüellerin içerisindeki o aydınlanma bana bende işlemiyor benim mekanizmamda. Ha, bu bendeki işlememe halini önce deneyimledim yalnız. Güzel tarafı bu. Yani anlatacağım hikayenin içerisinde bir deneyim var. Pratik var yani. Teori yok. Hani o teorinin içerisinde kalıp kendi varoluşundan uzaklaşan insanlar var ya, ya din mi falan diye böyle ötekileştirip kendilerini sertifika programıyla iyileştirmeye çalışanlardan bahsediyorum.
Evet.
Bu sistemin içerisinde dururken, onlarla çalışırken çok zorlandım. O kadar sıkıldım ki bunun içerisinde. Yani arıyorum bir şeyi, <laughs> sıkılıyorum. Sonrasında işte guruları çıktı konuşuyor falan hepimiz. Dinliyoruz falan. Bir şey söylemek ister misiniz dediler. Soru soruluyor en sonunda guruya. Bir cevap alınıyor ve o cevap o soranın yolunu açıyor. Tapınakta işte aşramda. Sonra birisi Müslüman kardeşlerimiz var. Onlar için bir şey söylemek ister misiniz dedi. Şöyle dedi. Yani dedi bir şey var ki dedi Allah'a dedi inanmak dedi iman etmek demek değildir dedi. Allah'a güvenmek dedi iman etmektir dedi. Hep ondan bahsetmişimdir. Kitapta da.
Çıktım bu cümleyi duyduktan sonra. Almam gereken bu cümleydi çünkü. Bakın neredesiniz ve neyle ilgili bilgi alıyorsunuz? Anlatabiliyor muyum? Mekanın ve zamanın ve bir dinin önemi olmadığının şahitliğidir bu. Ben bir aşramda bunu duydum. Ve bunu duyduğum şey benim için söylendi. Ve aldım, bunu heybeme koydum ve o kapıdan çıktım. Ve ondan sonra güvenmemekle ilgili neler yaptığımı fark ettim. Nasıl kontrol ettiğimi, kontrol ettikçe ne kadar dibe çektiğimi, zihnimin beni nasıl ele geçirdiğini ve zihnimin nasıl bir tanrıcılık oyunu oynadığını gördüm. Ve sonra onu bıraktım ya. Yani hiç kontrol etmiyorum bazı şeyleri. Yani yaşamımı elbette kontrol ediyorum. Günün sonunda yaşam olanaklarınla ilgili bir kontrol sağlanıyor ama seni kontrol etmem mesela. Yani anlatabiliyor muyum? Çocuğum olsa çocuğumu belli bir dozda kontrol ederim yani. Onun kontrol freak bir şekilde kontrol edemem. Etmem de. Edilmemeli de. Kontrol ettiğin vakitte sıkıntılar oluşuyor. Çok büyük. İşte kaygılar başlıyor. Anksiyeteler başlıyor. Panik ataklar başlıyor. Çünkü kontrol edemezsin bu mekanizmayı. Bu kontrol edemediğin o mekanizma bozulur. Gerçekten. Panik atak işte o bozulmalardan bir örnek diyebiliriz tabii. Uzmanlara sormak lazım ama değişiktir sistem yani. Tam böyle. İnanç da böyle bir şey. Kim neye inanıyorsa inansın. Ben var olduğum bilginin içerisinde kendi inandığım ve deneyimlediğim şeyleri anlattım. Ve başka şeylere inanan insanlara da saygı duyuyorum. Onun için o işliyorsa o işliyordur. Boyutu farklıdır. Boyut tartışılır. Oraları tartışırız. Ama işleyen şey neyse herkes onun içerisinde dursun yani.
Tamam.
Tamam.
İnsan bölümüne geçelim mi?
Geçelim.